Kabe İmamı tutuklandı. Kabe İmamı biliyorsunuz Mekke'de. Suudi Arabistan idaresi Vehhabi idareydi. Şimdi ılımlı İslam'a geçti. Kur'an'ın bir kısmını reddeden İslam. Size din olarak İslam'ı seçtim ve İslam'dan razı oldum. Nimetimi üzerinize tamamladım dedi. Ama bunlar dedi ki sen bize nimetini tamamladın ama biz o nimetinin bir kısmını şu anda kabul edemeyiz. Çünkü Amerika izin vermiyor. Amerika'nın istediği kadar Müslüman olabiliriz biz. Bizim tanrımız o. Dedi. Şu anda Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'nın kölesi. Delilini getirdim. Basit bir delil. Kabe-i Şerif'in ileri gelen imamlarından Şeyh Salih el-Talip'in bir hutbesinde kadın ve erkeklerin birlikte konserlerde eğlenmelerinin dine uygun olmadığını belirterek tenkit etmesi üzerine tutuklandı. Hutbeye çıkmış imam. Hutbede ne söylersin? Şu haramdır, bu helaldir, bu caizdir. Şunlara dikkat edin kardeşler. Allah böyle buyurdu, Resul böyle buyurdu. Bitti. Hutbe budur. Hutbede de bu adam, bu imam haram olan fiillerden bir tanesini, yani konserlere gitmek, şarkı dinlemek İslamiyet'te zaten helal değil. Bir de üstüne kadın ve erkek karışık bir şekilde konserlere gidiyorlar. Taciz eden edene, hoplayan zıplayana, kucaktan kucağa konserlere gidiyorlar. İmam da bunu görüyor. Arabistan'da da bir ılımlı İslam muhabbeti olduğu için bunu gördüğünden dolayı diyor ki bunlar haramdır. Kadın erkek sakın böyle konserlere gitmeyin diyor. Hemen hükümet apar topar herifi yakalıyor, hapse atıyor. Suudi Arabistan'da kadınlara tanınan ayrıcalıklarla başlayan sosyal ve İslami reformlar devam ediyor. Kabe-i Şerif'in ileri gelen imam hatiplerinden Şeyh Salih el-Talib'in hutbesinde kadın ve erkeklerin birlikte konserlerde eğlenmelerinin dine uygun olmadığını belirterek tenkit etmesi üzerine bu adam tutuklandı. Suudi Arabistan'da vaizler ve din alimlerinin tutuklanma belgelerini yayınlayan Düşünce Mahpusları sosyal medya savunucusu bir grup Twitter hesabından geçen pazar günü kadınlar ve erkeklerin karışık olarak konserlerde ve eğlence merkezlerinde bir araya gelip eğlenmelerini tenkit, et, tenkit etmesi sebebiyle Mekke İmamı Hatibi ve Mekke kadısı olan Şeyh Salih el-Talib'in tutuklandığını yazdı. Hem İmam Hatip'miş hem de kadıymış. Kabe Hatibi Şeyh Salih el-Talib, Suudi kraliyet ailesini doğrudan tenkit eden bir konuşma yapmamasına rağmen, özellikle bunlar Vehhabidir, bunlar ılımlı İslam'a Amerika'nın köleliğine geçti falan da demiyor. Onları tenkit etmiyor. Sadece İslam'ın bir hükmünü söylüyor. Kadın erkek aynı yerde beraber eğlenemez. Yapmamasına rağmen kraliyet ailesinin son zamanlarda kadınların toplum faaliyetlerine katılmaları konusunda kanunları gevşettiğine dikkat çekti. Hükümetin uygulamalarını beğenmiyorum diyor, kanunları gevşettiler diyor. Resmi açıklama yok. Suudi Arabistan henüz tutuklama ile ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Tutuklama haberinin verilmesinden kısa süre sonra haberi yayınlayan El Talib's English ve Arabic Twitter hesaplarının durdurulduğu belirtildi. Hemen hükümet müdahale ediyor. Adamı içeri aldıkları için sosyal medyada bir infial olmasın diye o hesapları tamamen kapatıyor. on beş Temmuz olsaydı Amerika'nın kölesi FETÖ'cüler darbeyi yapsaydı ve idareyi üç tanrıcılara verselerdi aynısı bize de olacaktı. üç hafta dört hafta sonra ben burada sohbetteyken özellikle, özellikle sohbetteyken alırlar. Evdeyken almazlar. Sohbetin yarısında içeriye girecekler.
Sen teröristsin, gel diyecekler. Hocayı içeri alacaklar. Hiç boşuna feveran falan etmeyin. Helalleşin benimle. Bırakın, ben başıma gelecekleri zaten biliyorum. Hocaların başına bu ülkede iki şey gelir. Etkili adamlara hep aynı şey olur. Ya iftira ile hapse atılırlar ya da öldürülürler. Biz bunu göze alarak bu yola çıktık elhamdülillah. Suudi Arabistanlı bir insan hakları savunucusu olan Yahya Asiri, kraliyet yetkililerinin nüfus sahibi insanların toplum içindeki faaliyetlerini yakından takip ettiklerini söyledi. İmam nüfus sahibi, etkili bir adam konuşuyor, vaaz veriyor ve bunlar takip ediyor. Kendilerini eleştiren bir nokta bile olsa varsın olsun ki Kur'an ayeti söylesin, fark etmez. Kendisini eleştirdiği için, kendisine dokunduğu için hemen kafasını kopartıyor. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman. Bu adama gıcık kaptım bak. Umre'ye gideceğiz Allah izin verirse Kasım'da. Bu adam benim karşıma çıkmasın. Orada işte yumuşak olmamız lazım, görmeden geçeyim falan yapamam ben. Bir döner tekme atarsam hayatım biter. Reis Tayyip bile beni kurtaramaz. Hemen orada içeriye atarlar. Ama kardeşim yani sen kalkıp da bir tabloya, bir İsa üç Tanrı tablosuna dört yüz elli milyon dolar para verirsen benim gözlerimde şimşekler çakar yani. üç buçuk milyon Suri, Suriyeli kardeşimize bakıyoruz. üç kuruş at be, utanmaz adam. Tabloya dört yüz elli milyon dolar para vermiş. Bize üç kuruş vermiyor. Neden? Hristiyanlar yaranacak ya. Allah'ın ayetini dinle. Allah'ın ayetini dinle. Siz onların dinine girmedikçe onlar sizden asla razı olmayacaklardır. Bunu kalpleri en iyi bilen, sinelerde gizli olanı en iyi bilen Allah söylüyor. Bak ne yaparsan yap. Havada uç, ağzında kuş tut. Hristiyanları çok yükselt. Ne yaparsan yap, Hristiyan olmadıkça, üç tanrıyı kabul etmedikçe ya da iki tanrıyı, Üzeyir ve Allah'ı kabul etmedikçe, Yahudi olmadıkça asla bu iki grup, bu lanetlenmiş iki grup senden razı olmayacak. Sen Müslümansın ya. Razı olmayacak, Allah söylüyor. Hiç kimse sineleri Allah'tan daha iyi bilemez. Ve sen onları razı etmek için tablo alıyor, bilmem ne yapıyor. Tamam, biz Kur'an'ın bir, bir kısım ayetlerini kaldırıyoruz. Cihad ayetlerini kaldırıyoruz. Kadınlarla alakalı ayetleri kaldırıyoruz. Ticaret ayetlerini kaldırıyoruz. Faiz ayetlerini çıkartıyoruz. Diyorsun diyorsun, Kur'an'ın yarısını çöpe attın. Razı gelmeyecekler, tamamını isteyecekler. Sonra o da bitmeyecek. Hristiyan ol diyecekler, üç tane diyecekler, üç. Bir olmaz. Garanti yönteme gidiyor, üç tane yapın diyecekler. Allah böyle söylüyor. Ama sen onları razı etmek istiyorsun. Ya bu kadar, bu kadar düşük bir zeka olabilir mi ya? Bu kadar olabilir mi? Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Muhammed bin Selman geçtiğimiz Temmuz ayında C B S televizyonuna verdiği mülakatta kadın ve erkeklerin bir arada, bir arada bulunmasını yasaklayan, kadın ve erkeklerin aynı iş yerinde birlikte bulunmasını kabul etmeyen aşırıcı hallerimiz var. Bu fikirlerin çoğu peygamberin zamanındaki hayat tarzıyla çelişiyor dedi. Bak bak bak, Allah'ın peygamberine de iftira salladı. Muhammed Aleyhisselam zamanında nerede kadınlarla erkekler aynı yerde eğlenmiş? Nerede kadınlarla erkekler aynı yerde çalışmış? Bir tane örnek göster ya. Bir tane örnek. Kadınlar çalışıyordu ama kadınların bulunduğu yerde çalışıyordu. Ayrı. Erkekler çalışıyor erkeklerin bulunduğu yerde. Düğünlere bakın. Peygamber ve sahabi zamanındaki düğünler. Allah'ın selamı onların üstüne olsun.
Kadınlar başka yerde, erkekler başka yerde. Haremlik, selamlık İslam'ın temel prensibidir. Kadın erkek ayrıdır. Ama kalktı bir de üstüne Kur'an ayetlerini yok sayması bir tarafa, Allah'ın peygamberine de iftira etti. Sahabilere de iftira etti. Selman, yakalarsam seni Selman, yandın oğlum, yandın. Silahsız ve tehlikeliyim aynı zamanda. Ellerimi kullanmam. Tekvandocu adam yüzde yetmiş bacaktır, yüzde otuz yumruklardır. Ellerimi arka tarafa bağlayacağım. Bizim Hacı abi diye, Hacı abi ellerimi arkadan bağlar mısın? Ama hocam o adam yüz kilo, yüz yirmi kilo. Selman da böyle Selman yani. Kilosunu görüyorsunuz. Kiloyu kapatmak için entariler falan giyiyor. yüz yirmi kilo, yüz otuz kilo bir adam. Hacı abi diyeceğim ki Hacı abi Umre'de falan denk gelirse ellerimi arkadan bağlar mısın? Hacı abi arka taraftan istemeyecek. Ya hocam dayak mayak yersin bu adam yüz kilo falan diye istemeyecek biliyorum. Ama ben üstelersem sözümü dinler. Arka taraftan ellerimi bağlayacak. Oradan Mirsat'a diyeceğim ki Mirsat gözlerimi bağla. <laughs> Sadece eller değil bak. Çok fazla Çin filmi izledim çocukluğumda. O Shaolin tapınaklarında eğitilen çok fazla Çin filmi seyrettim. Bunların hepsini çok iyi bilirim. Kör dövüşçü ya. Cüneyt Arkın'ı falan eleştiriyoruz da bu kadar saçma sapan filmler olmaz ya. Hani Cüneyt Arkın'ı biliyorsunuz. yüz kişi, iki yüz kişi falan bir giriyor Malkoçoğlu muhabbeti. iki yüz tane Hristiyan'ı boynu öldürüyor. Kalenin üst tarafından <laughs> tramplene atlıyor. <laughs> Subhanallah. Her atladığında ok çekiyor. Ve okları dörder dörder atıyor. Ve attığı dört oktan bir tanesi bile karavana gitmiyor. Hepsi adamları buluyor. Ve biz bunları izledik. Ve şaşırdık ya böyle saçma şey olur mu dedik. Çin filminde adam tek başına yüz kişi öldürüyor, iki yüz kişi öldürüyor ya. Bir ordunun arasına dalıyor. Hele bir tane film seyretmiştim on iki on üç yaşlarında, unutmam. Tek kollu dövüşçü. Tek kollu. <laughs> Bir tane kolu yok. Ve bu adam bir kılıçla bir ordunun içine dalıyor ve bütün orduyu öldürüyor. Vay be ne teknikli adamlar varmış falan diye çocukken izliyorduk bunları, inanıyorduk. Sonra Cüneyt Arkın'ın filmleri gelince Cüneyt Arkın'ı eleştirmeye başladık. Adam tek başına bütün orduyu öldürüyor ya. Çinli yapıyor da Müslüman niye yapamasın? Allah Teala bu Suudlulara ve bu Arap Emirlikleri'ndeki Müslümanlara hidayet nasip etsin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Seyyidina Muhammedin.